Uşak, masmavi Uşak'ın sırrı.
Ege tarafında tek olarak mavi çıkmamız tabii gurur verici.
Şimdi Uşak mavi neden mavi? Kendini sağlıklı iyi tuttuğu için Uşak iyi.
İllere göre risk haritası ilk açıklandığında çevre illerin rengi sarı, Uşak maviydi ve koronavirüs salgınına yakalanan kişi sayısı da her 100 binde 18'di. Aradan bir hafta geçti, çevre illerin rengi turuncuya döndü, yani risk arttı ama Uşak aynı kaldı ve salgına yakalanan kişi sayısı da 18'den 10'a düştü. Yani bu haritalar baz alınıp arkadaki mavi tabelaya bakıldığında Uşak merkezde salgına yakalanan kişi sayısı sadece 22.
Uşak bir örnek şehir artık Uşak Türkiye'de.
Nasıl oldu bu iş?
Temizlikle oldu. Bu vatandaşın ilgisinden oldu.
Böyle araya mesafe koyup oturarak mı oldu?
Tabii canım, bunu hani herkesin bunu dikkat etmesi gerekiyor yani.
Kuralları yöneticiler koyar ama kurallara vatandaş uyar. Eğer onlar kurallara uymasaydı, bizimle birlikte yürümeselerdi biz başarılı olamazdık.
Uşak'ın koronavirüs salgınındaki gıpta edilen bu başarısının ardında da aslında bir kadın var. Vali Funda Kocabıyık ilk günlerden itibaren denetimleri ve tedbirleri sıkı tuttu. Halk da duyarlılık gösterdi.
Bir yerde hasta birisi varsa oradaki herkese test yaptık. Böylece hastaları tek tek tespit edip onların toplumun içinde serbestçe gezmesine engel olduk.
Evden çıkma derse çıkmıyoruz, çık derse çıkıyoruz.
Bir arkadaşınız yaklaştığında sohbet etmeye geldi.
Ya bak mesafe koyuyoruz yani.
Böyle mi aranız?
Ama masamızda olur, geride dururuz.
Kırılmıyor mu mesela beyefendi?
Yok, kırılmaz. Hepimiz olumlu davranıyoruz. Ama kırılsa ne olacak? Virüs olacak, ona satacak, o zaman daha çok olacak.
Uşak'ta bankaların, esnafın bulunduğu trafiğe kapalı cadde arkamdaki İsmet Paşa Caddesi. Normalleşmeyle birlikte şimdilerde kalabalık ama salgının pik yaptığı dönemde bu cadde tamamen kapatıldı. Uşaklı'ya göre bu kapatılma kararı da kritik bir hamleydi.
Bizim caddemiz karşısı Ulu Cami'nin diğer tarafı. Kapalı olduğu için herkes yayıldı. Olay bitti yani.
Başka cadde yok.
Hayır, yok.
Bu kadar.
<laughs> Bu kadar.
Sonuçlarının çok acı olduğunun bilinciyle dikkatli davrandı Uşak. Renk mavi diye ipin ucu bırakılmıyor da. Şehir giriş çıkışlarında kontroller var. Bekçiler sokakta sürekli maske denetiminde. Polis anonsları hiç susmuyor. Denetimler mi çok sıkı?
Burada 900 yedik, ödedik parayı güzel canım.
Maskeniz yok muydu?
Böyle şey yedim, burnum dedi.
Sonra 900 lira.
900 lira ödedim.
Sonra hiç çıkarmadınız tabii.
Çıkarmadık kalan. Elimiz ayağımız, biz elimizden emekli biriyiz.
Bütün Türkiye'nin gözü burada. Mavi Uşak'a bir mavi boncuk lazım mı?
Nazar boncuğu lazım, evet.
Nazar değmesin.
<laughs> Değmesin.
Nazar değer diye korkuyoruz.
Çok korkuyoruz.
Ne yapacaksınız bundan sonra?
<laughs> Kurallara Uyma konusunda biz devlet olarak elimizden geldiğince kontrollerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu süreçte ben tekrar sizin aracılığınızla Uşaklı vatandaşlarımıza rica ediyorum. Lütfen rehavete kapılmayalım. Maviyi korumaya çalışalım.
Uşak'la ilgili bu haber gündeme geldiğinde aklıma Kasabanın Sırrı isimli bir film geldi. Efendim Stanley Kramer'in 1969 tarihli bir filmi bu ve Anthony Quinn'in oynadığı enteresan bir filmdir. İtalya'da geçiyor. Bence izleyin. Kasabanın Sırrı. Yani Uşak'ın sırrından oraya nasıl geldik? Bana kalırsa Uşak'ın da öyle bir sırrı var. Fakat bu sırrı bulmanın yolu bütün tarafların gerçekten bu konuda yeterince dikkat etmesi. Yani salgın konusundan bahsediyorum. Şimdi biraz önce eğitim dedik. Eğitimde bir ölçme değerlendirmeye ihtiyaç var ama bunu belirlemek için de çok geç. Çünkü öğrencilerin takibini, ne kadar takip ettiğini, çabasını ölçmek lazım ama çok geç. En başından da bunun belirlenmesi lazımdı. Gelecek sene için şimdiden ilk dönem için özellikle ki Sayın Milli Eğitim Bakanı diyor ki ilk dönem için de risk olduğunu düşünüyoruz. Onun şimdiden belirlenmesi lazım ama onun dışında eğitim o kadar son sıralarda.